Kariyer değişikliğini Dogma Alares ve Consultancy olarak bir arada bakmak gerekirse aslında güzel yönlerinden biri pek çok farklı sektörleri farklı yönlerden görme şansına sahip oluyorsunuz. Sonuçta mevcut kariyerinizde bir profesyonel olarak çalıştığınızda bazı kalıplar oluşturuyorsunuz kendinize zamanla. Özellikle Dogma Alares'teki ortam da bu kalıplardan hızlıca çıkmanıza yardımcı olan bir ortam. İkinci olarak öğrenmekten keyif alan biriyseniz bu sektör cidden hızlı bir learning curve olan, hızlıca öğrenmenize sebep sağlayan bir sektör. Aynı zamanda hep standart olduğunuz birebir ilişkiler dışında farklı sektörlerdeki üst düzey yöneticilerin farklı yönetim stillerini ve iletişim stillerini görüyorsunuz. Burada hem onlarla iletişimde kendinizi geliştiriyorsunuz ve kendinizi bir noktada konumlandırdığınızda başkalarıyla iletişimini nasıl daha iyi yapabilirim konusunda kendinizi geliştirme şansınız oluyor. Üçüncü sebep dersem, bu bahsettiğim kendinizi kutulardan çıkarttığınızda aslında bir insan olarak öğrenme kapasitenizin çok daha fazla olduğunu, hangi sürelerde ne kadar üretim yapabileceğinizi daha net görmeye başlıyorsunuz. Zamanınızı daha verimli kullanıyorsunuz, daha üretken bir yapıya kavuşuyorsunuz ve bir nevi özgüveninizi de arttırıyor.